İyi günler arkadaşlar. Ay, vallahi düşüyordum. Ben şu araya bir bakıp geleyim hele, oranın daha büyükse, iriyse. Tamam.
Hadi bak.
Merhaba arkadaşlar. Bakın burada kuşburnu topluyoruz. Bahçelerden. Hoppa. Bahçeler bomboş. Köyde kimse olmayınca eken yok, diken yok. Komple bahçeler bomboş. Biz de itburnu toplamaya geldik. Bundan sirke yapacağım. Elma sirkesi yaptım. Üzüm sirkesi yaptım. Alıç aldım. Alıç ve kuşburnu sirkesi de yapacağım. Bunlar sağlık için çok önemliymiş. Bir de çok büyük bir hastalık mı, bir felaket bekliyor ya. İnsanların bir beklentisi var. Gerçek mi yapacaklar, yalan mı? Heh, şurada güzeller mi var? Biraz daha güzeller mi var? Evet. Tam işte toplayıp sirkesini veyahut da bundan az şeyle pekmez de yapılıyor. Bakacağım valla, çok toplayabilirsem öyle kaynatır. Hafif şey yaparım. Az olursa sirkesini yaparım. Elma sirkesi yaptım. Çok güzel oldu. Aa, tarafta var. Aşırı çok. Fakat dikenleri var. <laughs> Ele berbat batıyor. Bak. Koca koca dikenleri var. Merhaba. Aynı safa. Şimdi annengil de gelecek. Babanla annen de gelecek. Onlar da toplayacaklar. Ben kendim gelmeye korktum da. Aa, yengem geldi ya, o gelince dedim hadi biraz itburnu toplayalım. Oo, o da sevindi. Ben, uf, ben de toplayayım diye. O da attarlardan bakıyorum da hem bayat birazcık diyor, bir de şey çok da pahalımış attarlarda.
Şimdi ben sirkelerimi de gösteririm. Elma sirkem bir harika olmuş. Üzüm sirkemin şeyleri hafiften çökmeye başlamış. Şimdi işte itburnu sirkesi yapacağım. Sonra alıçtan yapacağım. Sağlıklı yaşam yapmaya karar verdik. İlaç kullanmadan böyle bitkisel. Ama çok zor. Şimdi ben hem elimde tutup da <laughs> telefonu. Ay. Bakın bomboş. Hiç kimse yok köylerde. Yani çoğu köyde böyle. Bizim köyde kışın zannedersem 25 hane falan ancak kalıyor. 200 küsür hane var zannedersem, tam bilmiyorum da. Eldivenle topluyorum ama eldivenden de batıyor valla. Kuru ve sert dikenleri. Şu tarafta biraz daha irisi yok mu ki diye. Eskiden köyün suyu ta buraya kadar gelirdi arkadaşlar. O kadar muhteşem suyu vardı ki kanal kocaman. Bakın şurada iki taraflı ağaçlar vardı burada da. Oy. Ay saçım başım. Şöyle şu kanal dolardı suyla. Şöyle. Ha, şimdi yok. Hiçbir şey yok. Su komple kesildi hiç. Böyle. Burayınkini birisi toplamış itburnunu. Ağaçlar kurumuş. Vallahi zengin olsam bu tarlaların, bahçelerin tarlasını komple satın alırdım böyle. Ama çıbırız. Hoppa. Şöyle, orada itburnu var. Ha, burada birilerinin kavunları var. Bunları satmalık mı ekmişler? Tohumluk mu? Vay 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 vay. Vay.
Anne. Annem annem. Heh, şuradaki it burun daha mı güzel diye. Esas şu arada bir elma bahçesi vardı ki ama elmalarına doyum olmaz. Harika elmalar vardı. Gerçekten zor, çok diken var, çok. <clears throat> Evet, bununki güzelmiş. Toplayıp sirke kuracağım. İsteyene verebilirim, satabilirim. Neyse, niye vereyim, satayım ya. Şimdiki devirde her şey para. Köyde de öyle. Eskidenmiş. Ya gel şunu şöyle kaldırıver, yardım ediver. Hiç öyle bir şey yok. Böyleyken böyle. Evet. Burada kavun bahçesi var, tarlası. Kimin acaba bilmiyorum. Küçücük yere ekmişler. Böyle yengem de var orada da. Onu bıraktım, bu tarafa <laughs> geldim. Yenge! Yenge yenge gezban yenge. Yenge yenge gezban yenge. Evde mi kaldı? Vallahi satayım be ya. Hele bir üzüm sirkem olmuş, elma sirkemin tadına doymuş. Elma sirkeyi kendim kullanıyorum. Orada yengem var. Onu bıraktım, bu tarafa geldim. Mehtap herhalde sizin bahçenin arka tarafı burası.
Anam. Yani hiçbir şeyin değeri kıymeti de yok. Eskiden olsa böyle ağaçlar böyle bırakılır mı ya? Toplanır. Odun yapılır. Değerlendirilirdi vallahi. Şimdi hiç toplayan da yok, değerlendiren de yok. Kimse yok köyde ya gerçi <laughs> belki ondandır. Bunları falan bahçede yetiştirmezlerdi eskiden. Yolunur, kökü kasılır. Şimdi bahçeleri bazmış bu. <laughs> Herhalde susuz da çok güzel yetişiyor. Böyleyken böyle. Bak. Bir dakika dur. De sessizliğin sesini dinle bak. Sadece iki üç çeşit kuş sesi. Ağaçların çıtırtısı. Muhteşem bir his vallahi bak. Evet. Baksana buralara. <laughs> İki taraflı koca koca ağaçlar olmuş. Köklerine bak. Ağaç kütüklerine. Onu da köküyle sökmemişler. Biraz daha ileride bir çeşit daha var. Oraya mı baksam ki? Ay, kaçtım. Her şey kurumuş, çıtır çıtır. Yazık ya, bizim çocukluğumuzda ne kadar güzeldi. Buradan akan suda oynardık. Yani burada değil de bizim de vardı, bahçemiz ileride vardı. Orada Oynardık. Babam çamurdan bir havuz gibi yapardı, altına naylon falan serer. Biz oynardık vallahi, çamurmuş şeymiş, çamurluymuş. Ne hastalık vardı ne bir şeydi. Ne güzeldi o günler. Annem yağlı yapıp şey yapardı, fasulye pişirirdi, taze fasulye. Burası böyle orman gibi. Ay ay ay. Koca koca da şeyler olmuş bak. Ağaçlar varmışmış. Şunlara bak, devrilmiş kalmış. Su olmayınca kurumuş. Bir o tarafa bir bu tarafa. Gerçekten kuraklık berbat bir şey. Köyde hiç su yok ama durmadan kuyu açan var. Buna devlet niye izin veriyor onu da anlamış değilim. Herkes tarlasına kuyu açıyor. Hatta bizim köyde tek mahsul alınırdı. Şimdi iki mahsul alıyorlar, bir de üçüncüsünü ekiyorlar bahara. İlkbaharda olup tekrar ekim yapıyorlarmış. Oldu Mehtapçığım, söylerim. <laughs> Ay. Şu ağacın büyüklüğüne. Ne kadar koca gövdeli bir ağaç olmuş. Şuna. Bu da önümüze çıkıp geliyor.
Böyle deniz kenarı tarafta bir yerlerdeki köylere gitmek lazım. Bizim bu Konya çok kurak. Konya bölgesi. Yenge, ne yaptın? Korktun mu? Korktun mu? Bir sigara molası mı? Buralara su basmış böyle bak. Bataklık gibi kuruyup kalmış. Ay. Bana da bir sigara versen. Neyse arkadaşlar. Katılan yok. Kapatıyorum canlı yayını. Haydi görüşürüz.